Merhaba hanımlar, Mine'nin Boncuk İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz tek renk yazmaya yine beyaz kum boncuklarla tek sıradan oluşan oldukça zarif bir model göstereceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dilerseniz bu şekilde namaz örtülerinize, dilerseniz tek renk yazmalarınıza ya da doksan santimlik yazmalarınıza kolaylıkla yapabileceğiniz güzel, hoş bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz diyorum ve vakit kaybetmeden hemen modelimin yapım aşamasına geçelim. Hemen ipimi sabitleyerek modelime başlıyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Zürafalar oluşturacağım hanımlar ilk önce. Şöyle üçüncü ve dördüncü zürafamı yapıyorum. Toplamda dört adet ilk başta zürafamı oluşturuyorum. Tekrardan yapmış olduğum ilk zürafama geri dönüyorum. Şöyle ipimi ayarlayarak hanımlar ilk zürafama ipimi sabitliyorum. Hemen buraya kirpik oluşturuyorum. Tekrardan devam ediyorum zürafalarımı yapmaya. Yine ilk yaptığım kirpiğime tekrardan ipimi sabitliyorum. Tekrardan hemen şöyle kirpiğimi oluşturuyorum. Çok fazla büyük olmayacak şekilde kirpiğimi yapıyorum. Yine zürafalarımı oluşturuyorum hanımlar. Namaz örtülerinize çok yakışacağını düşündüğüm hoş bir model. Tekrardan en başa geliyorum. İpimi sabitliyorum. Yine aynı şekilde buraya kirpiğimizi oluşturuyoruz.
Son zürafa kaldı hanımlar. Son olarak şöyle en üst kısma ipimizi sabitliyoruz. Son zürafamın içine iki adet kirpiğimi oluşturuyorum. Şöyle iki adet kirpiğimi yaptım. Hemen şuradaki kısma kirpik oluşturuyorum. Şöyle yine aynı boyutta olacak şekilde kirpiğimi yaptım. Tekrardan şu kısmı hanımlar aşağı inerek kirpiklerimizi yapıyoruz. Son olarak şu kısma iniyorum. Yine buraya da son olarak kirpiğimi oluşturuyorum. Şöyle minik bir dağ yaptım. Devam ediyorum modelime. Ara kısmı için zürafa oluşturuyorum. Şöyle iki üç zürafamı oluşturdum hanımlar. Dördüncü zürafamı oluşturup tekrardan içine geri dönüyorum. İpimi sabitliyorum. Buraya minik bir kirpik oluşturacağım. Yine çok fazla e, büyük olmayacak şekilde. Kirpiğimi içine sabitledim ve tekrardan zürafama geri döndüm. Yine aynı zürafamın içine kirpiğimi oluşturuyorum. İçine ipimi sabitliyorum. Bu kısma hanımlar üç adet boncuk alacağım. Şöyle üç adet beyaz boncuğumu aldım. Siz renkli de kullanabilirsiniz yaparken modeli.
Boncuklarımı şöyle sabitledim. Hemen şuradaki boncuğumdan iğnemi çıkarıyorum. Şöyle beş adet boncuğumu aldım. Şu boncuktan hanımlar çıkarıyorum iğnemi ve buraya güzel bir papatya oluşturuyoruz. Hemen şu kısımdan papatyamızı sabitliyoruz. Şöyle ve aynı zürafamın içine ipimi sabitliyorum. Yine bir kirpik oluşturuyorum. Aynı boyutta. Şöyle aynı boyutta kirpiğimizi yapıyoruz. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum. Ve aynı zürafama tekrardan geri dönüp ipimi sabitliyorum hanımlar. Modelim bu şekilde, dediğim gibi oldukça hem gösterişli hem de zarif bir model. Şöyle yine üç zürafa boşluğumu bırakıyorum. Şöyle üç zürafa boşluğumu bıraktım. Yine tekrardan dört adet zürafamı yapıp e, bu minik dağı yapıyoruz ve yine bu papatyalı kısmı yapıyoruz. Ben modelimi biraz daha ilerletip veda için sizlere tekrardan döneceğim. Evet hanımlar, modelimin ilerletilmiş hali de bu şekilde, gerçekten oldukça e, zarif, güzel bir model oldu. Özellikle bu şekilde beyaz yazmalara çok yakışacağını düşündüğüm hoş bir model hanımlar. Şimdiden deneyecek olanlara, yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. İnşallah bir sonraki modellerimde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.